Bir köye yerleşip sakin bir hayat sürmek. Bu mümkün mü?
Projenin amacı unutulmaya yüz tutmuş Anadolu kültürünü yaşayarak keşfetmek.
Sadece Türk ve yabancı sanatçı ve kültür adamlarının yaşayacağı bir köy kuruluyor.
Sonsuz Şükran Köyü projesi kapsamında
sanatçılar köylülerle birlikte kerpiç evlerde yaşayacak.
Sonsuz Şükran Köyü adını taşıyor.
Kültür ve sanat insanları Anadolu'nun derin kültüründe buluşacak, toprak evlerde yaşayacak.
Proje kapsamında neler yapılacak? Konya ne kazanacak?
Ünlü sanatçılar Sonsuz Şükran Köyü projesi kapsamında Konya'nın Höyük ilçesinde bir araya geldi.
Bölgeye gelen ünlü sanatçılar
Sonsuz Şükran Köyü'nde yaşayacak.
Sonsuz Şükran Köyü diye bir köy kuruluyor.
Köylerinde konuk sanatçılar bu köye yerleşmeye karar verdi.
Proje kapsamında bazı sanatçılar köyden ev bile aldı.
Anadolu'nun derin kültüründe buluşacak, toprak evlerde yaşayacak.
Şimdi sizi bir köye götüreceğim. Adı Sonsuz Şükran Köyü. Konya'nın Höyük ilçesindeki köy. O topraklarda doğmuş bir mimar köyüne dönüş için bir sosyal sorumluluk projesi başlattı. Köydeki kerpiç evlere kültür ve sanat insanlarının ilgisini çekti ve büyüttü.
Şimdi Konya'ya Çavuş kasabasına gidiyoruz.
Konya'nın Çavuş kasabasında yapılan Sonsuz Şükran Köyü bana göre son derece dahiyane bir proje.
O güzel havanın içinde sanatlarımızı paylaşacağız. Buradaki güzel insanlar da oradaki güzel insanları buluşturacağız.
Anadolu'nun merkezinde böyle dostlarla, arkadaşlarla, sanatçı dostlarımızla, birbirini seven insanlarla bir habitat yarattık.
El işçiliğinin verdiği hani terlersin, alın, işte onu görüyorsunuz. Emek, yani emek var burada.
Anadolu'da bizim medeniyet beşiğimiz. Ama Anadolu'ya dönmeden önce söz veriyorum. Önce Şükran Köyü'ne döneceğim.
Biz Anadolu'ya, Anadolu insanlarına kültür getirmeye gelmedik. Biz Anadolu'nun derin kültürüne, bu insanların binlerce yıllık derin kültürüne sığınmaya geldik. Öğretmeye gelmedik, biz onlardan öğrenmeye geldik.
Gerçekten Sonsuz Şükran Köyü'nde olmaktan çok mutluyum.
Sonsuz Şükran Köyü içinde olmak bana mutluluk verecek.
Ben de bu projenin içindeyim ve bundan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Bu projenin içinde ben de varım.
Çoğumuzun adını bile bilmediği bir köyde yapılıyor olması açısından çok önemli bir proje.
Projenin bu anlamda yerinden zenginleşme, yerinden çiçeklenme olması açısından çok mutluluk duyuyorum, heyecan duyuyorum.
Ben bu projenin içinde başlangıçtan beri varım.
Karatay Üniversitemizin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin sinema televizyon bölümünü bu proje alanında ve Çavuş kasabasında açacağız.
Sonsuz Şükran Köyü projesinde ben de yer alıyorum. Çünkü bizim bereketli Anadolu topraklarından ve gönlü çok zengin Anadolu insanlarından hala öğreneceğimiz çok şey var.
Sonsuz Şükran Köyü projesi ta başından beri beni çok heyecanlandıran bir projeydi.
Sonsuz Şükran Köyü etkinliğinde bir proje olarak olduğumdan dolayı ben de varım.
Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür demediler. Gittiler, gördüler ve öyle bir festival yaptılar ki köylerinde konuk sanatçılar buraya yerleşmeye karar verdi. Konya'nın Çavuş kasabası bir süredir Anadolu'da gerçekleştirilen en büyük sanatçı buluşmalarından birine ev sahipliği yapıyor.
157 sanatçının katılımıyla 11 film gösterimi, 10 sergi, 3 panel, 11 atölye çalışması ve 6 konser.
İşte tüm bunlar burada, yani Konya'nın 1400 nüfuslu Çavuş kasabasında düzenleniyor ve Anadolu'da bugüne kadar gerçekleştirilmiş en büyük sanat buluşmalarından birine ev sahipliği yapan kasabanın sakinleri durumdan oldukça memnun görünüyor.
Yani biz köylüyüz. Buradan kalkıp da İstanbul'daki Maçka Sanat Galerisi'ni gezecek halimiz yok oğlum. Ya kusura bakmayın da. Gezdim, gördüm, inceledim, hoşuma da gitti, yalana bakma yani.
Memnun musunuz?
Memnun olmaz olur muyuz ya? <laughs> Tabii memnun oluruz tabii.
Daha önce görmüş müydünüz böyle şeyler şehirde?
Böyle şeyler hayır. Film çekilmeye geldiler de film için yalın böyle bir teşkilatla gelinmedi.
Vallahi çok şeyler gördük. Teşekkür ederiz. Gelip buraları çektiğiniz için, oynadıkları için, her şeyleri köye bir değişiklik oldu.
Allah bin kere razı olsun sen bu bulanı. Köyümüze bir şenlik, eğlence. Çok rahat.
Büyük buluşma sloganıyla organize edilen Sonsuz Şükran Köyü 10 Temmuz'da başlayan festival kapsamında köy meydanı kimi zaman bir açık hava sinemasına, kimi zaman da bir konser sahnesine dönüştü. Sahneye sadece ünlü isimler değil, köyün amatör kadınlar korosu da çıktı. Proje sadece Temmuz ayındaki bir festivalden ibaret değil. Kasabanın girişine doğal dokuya uygun kerpiç evinde inşasına başlandı. Bu evler aralarında çok ünlü isimlerin de bulunduğu onlarca sanatçı tarafından satın alındı. Amaç sanatçıların yılın bazı dönemlerinde bu kasabada yaşayıp eserlerini burada üretmeleri. Projenin festival ayağı 20 Temmuz'da sona eriyor. Çavuşlular şimdi merakla sanatçılara komşu olacakları günü bekliyor.
Sonsuz Şükran Köyü, Anadolu'nun ortasında Çavuş kasabasının yanında kurulu bir sanat köyü projesidir. Toplam 144 bin metrekare alanda kurulu projede evler yöre mimarisi olan kerpiçten yapılmaktadır. Proje kapsamında toplam 156 ev, sosyal tesis, köy müzesi, mescit ve yazarlar evi bulunmaktadır. Şu anda 19 evin inşaatı devam ederken 22 evde yerleşim başlamıştır. Her yıl düzenlenen festivaller sayesinde yüzlerce konuk ziyaret etmektedir. Proje kapsamında 150 yataklı yaşlı bakım ve yaşam merkezi, ayrıca Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulu inşaatı başlamıştır. Bunun yanı sıra yörede organik tarım yapılmaktadır. Kısacası başlı başına sanat kültür etkinliklerinin yapıldığı ve tamamen yeni kurulan bir köy olan Sonsuz Şükran Köyü hem ulusal hem de uluslararası çapta yetkin sanatçıların etkinlik, atölye ve yaşam mekanları olmuştur. Bu şekliyle Türkiye'de yerel kalkınmada model oluşturmaktadır.
Burası güzel bir kasaba. Çalışkan bir belediye başkanınız var. Şu Şükran Köyü'nü şimdi göreceğim. Bana dün anlattılar. Bu iyi bir buluş. İstanbul'un sanatçılarını, Avrupa'nın sanatçılarını getiriyor. Bir memleketin ismi böyle duyurulur. Şimdiden daha Türkiye'nin gazetelerine çıkmaya başladı. Televizyonlarına çıkmaya başladı. Bu topraklara şükran demek, teşekkür ederim demek. Şükran, sonsuz şükran. Bu insanın kendi haddini bilmesinin, insanın kendi yerini bilmesinin, insanın kendi hakkını bilmesinin en güzel ifadelerinden birisidir. Buraya Konya'nın ortasında Höyük ilçesinin kenarında Çavuş kasabasının yanı başına belediye başkanı bir dolu akıllı adamla işbirliği etmiş bir bu topraklara teşekkürü ifade eden bir sonsuz şükran köyü kuruyor. Bu güzel bir girişim. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Kendisine söz verdim inşallah. Ve Beyşehir'in, Höyük'ün, Çavuş'un, bütün bu bölgenin kaderini iyiye doğru geliştirmek konusunda hep beraber bir çalışma yapacağız.